Şöyle sormuştunuz, toryumdan da yola çıkarak ve bordan da acaba biz birileri için tehdit mi oluyoruz, bizi engellemeye çalışıyorlar? Evet, Türkiye'de daha farklı dünya için şu an çok kıymetli olan mesela Türkiye'nin ve savunma sanayinin artık kritik minerallere ihtiyacı var. Ve dünyanın en önemli insansız, silahlı ve silahsız hava araçlarını üreten ülkeden bahsediyoruz. Sizin savunma sanayiniz çok hızlı ilerliyor. Bu kritik minerallere ihtiyacınız var. Dönüyorum. Otomotiv sektörü artık bir boyut değiştirdi. Elektrikli araçlarla birlikte. Hepsinin batarya ihtiyacı var. Bu bataryalar için neye ihtiyaç var? Yine aynı şekilde kritik minerallere ihtiyaç var. Çipler, yongalar, elektronik ekipmanlar için var. Bunların hepsini çoğaltabiliriz. Ve tam bu aşamada Türkiye'de Eskişehir Beylikova'da Çin'den sonra dünyanın en büyük ikinci nadir elementler rezervi şu an tespit edildi. Tabii ki bor gibi bu da mutlaka çıkarılacaktır.
Dünyanın en büyük nadir element rezervi Çin'den sonra Türkiye'de.
Evet. Şu ana kadar ikincisi evet Türkiye'de. Ukrayna'daki durumu örnek, yani ne demek nadir element dendiğinde Ukrayna'yı onun için biraz önce örnek vermeye çalıştım. Ben Rusya'nın bu işgalinin ana sebeplerinden biri politik, tabii ki mutlaka coğrafi bir takım temelleri olacaktır, jeopolitik, ama Avrupa kıtasının %25 nadir elementini barındıran Ukrayna topraklarının belli bir kısmını nadir elementler olan Rusya işgal etti. Kalanını ise Amerika diyor ki seni korurum, barıştırırım ama bana bu nadir elementleri vereceksin diyor. Böyle önemli bir üründen bahsediyoruz. Artık geçmişte sadece savaşları enerji şekillendiriyordu. Şimdi hem enerji hem de yeni teknolojik ürünlerden dolayı biraz önce bahsettiğim nadir elementler şekillendiriyor.
Neler mesela o nadir elementler?
Lityum en çok bilinen biliyorsunuz. Burada konuşuluyor.
Elektrikli araçlarda kullandığımız pil yani.
Pil, elektrikli araçlarda yine kullandığımız, yine savunma sanayinde güneşde silisyum mesela güneş paneli üretiminde kullanıyorsunuz. İhtiyacınız var sizin silise, yoksa bunu elde edemezsiniz. Günümüzün hızlı değişen teknolojisi içinde gerekli ne varsa hayatımızın içine giren cep telefonlarından bilgisayarların çiplerine kadar işte bu nadir elementlerin içindeki olan madenlerden bahsediyoruz. Eğer bir de siz bunları çıkartıp sadece Afrika ülkeleri gibi değil, Afrika'da da var. Çin şu an orada birçok noktadan bunu alıyor, kendi topraklarına götürüp katma değerli ürün üretiyor. Türkiye borda yaptığı gibi bu elementleri de alıp işlemeye başlarsa işte o zaman siz başka bir sabaha uyanıyorsunuz, bambaşka bir senaryo yazıyorsunuz demektir.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok kıymetli.